Merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Ne yapıyoruz? Canlı yayında su içmekle başlıyoruz. Bismillah diyoruz, su içmekle başlıyoruz. Bu akşam konumuz çok tatlı ve çok güzel ve herkes için elzem bir konu. Herkesi ilgilendiren bir konu. Kahvaltı ve klozet meselesini işleyeceğiz. Evet, başlığımız böyle. Kahvaltı ve klozet denklemini çözmeye çalışacağız inşallah. Arkadaşların gelmesini bekliyoruz. Nurcan, Berkcan, Yekta. Hoş geldiniz efendim. İyi akşamlar. İyi akşamlar Nurcan Hanım. İyi akşamlar. Ahmet Türkan Ankara. Hoş geldiniz. Hangi ilden olduklarımızı yazabilirsek arkadaşlar interaktif olsun istiyorum. Hangi ilden olduğunuzu selam diyerek hangi ilden olduğunuzu yazarsanız ben Hikmet Aslan, şair yazar, kimya bozar namı diğer Antalya Finike'den arkadaşlar şu anda canlı yayın yapmaktayız. Burada yaz havası, incecik tişörtlerle dolaşıyoruz hala. Evet. Evet, Facebook'taki arkada biri de dahil oldu. Merhabalar. Nereden, hangi ilden arkadaşlar? Nereden katılıyorsunuz aramıza? Bu akşam çok güzel bir konu işleyeceğiz. Kahvaltı klozet denklemini çözmeye çalışacağız. Gerçekten çok tatlı bir konu. Ve ben hala su içiyorum Nurcan Hanım. Canlı yayınlarda 1 litre su içiyorum arkadaşlar. Su çok önemli. Ant Kadın katıldı. Hoş geldiniz. Nereden efendim? Ant Kadın yazıyor ama. Evet, yarım litre suyumu daha getirdim. Yarım litre su daha geldi. Tam 1 litre suyu bugün canlı yayında içeceğiz inşallah.
Evet, evet. Hazırsak başlayacağız arkadaşlar. Kimler hazır bakalım? Instagram'da ve Facebook'ta aynı anda canlı yayın yapıyoruz. Kalpler gelmeye başladı. Evet, bu akşam harika bir konu işleyeceğiz arkadaşlar. Klozet ve kahvaltı denklemi. Nedir bu klozet ve kahvaltı denklemi? Evet, birilerinin gelmesini bekliyorum. Evet, hikaye aynen şöyle geçiyor. Ömer Yıldırım hoş geldiniz. Sanırım dayımın oğlu Ömer Yıldırım, Gaziantep'ten bu. Evet, kuzenim. Şimdi bir gün Gaziantep Öğretmen Evi'nde oturuyorum. 2006-2007 yıllarında o dönem öğretmen evine çok takılıyordum. Ve bir arkadaşla sohbet ediyorduk derken onun bir arkadaşı geldi. Konu aşktan açıldı ve adam dedi lütfen bana bahsetmeyin aşktan. Nefret ediyorum dedi aşktan. Gülümsedim. Dedim ki elimde tuvalet kağıdıyla geziyorum. Gördüğüm herkesin sevgilisi ağzına sıçmış adeta. Katılıyorsunuz sanırım bana. Evet evet. Ve ben elimde tuvalet kağıdıyla geziyorum adeta. Çevrenize bakın, herkeste aşk acısı, herkesin sevgilisi ağzına sıçmış. Evet, söylüyorum sözcüğü, rahat olun. Şu anda eğitim yapıyoruz. Örnek vereceğiz. Teşbihte asla hata olmaz arkadaşlar. Tamam. Arkadaşa sordum, dedim ki sen hiç kahvaltı yaptın mı? Böyle açık büfe kahvaltı ya da köy kahvaltısı falan dedi. Evet yaptım. Nasıldı dedim. Dedi şahaneydi, müthişti dedi yani. Görüntüsü şahaneydi. Tadı müthişti. Evet çok güzeldi değil mi? Evet. Hala tadı damağında. Evet dedi. Peki o muhteşem kahvaltı 5 saat sonra ne oldu? Nasıl yani dedi. Yani o kahvaltıyı yedin. 5 saat sonra tuvalete gittin. Klozetten ne oldu? Dışkı oldu değil mi? Evet. Peki sen böyle o klozete eğilip baksan desen ki ben sabah bunu mu yedim? Olur mu? Hiç öyle yaptık mı ya? Bugün kadar hepimiz kahvaltı yapmıştır. Şahane kahvaltılar da yapmışızdır. Sonra klozetin içine kafamızı sokup eyvah eyvah ben bunu mu yedim lanet olsun bu nasıl bir şeymiş dedik mi hiç? Hayır. Hepimiz biliyoruz ki o muhteşem kahvaltı 5 saat sonra o hale gelecek. İşte aşk da böyle. Biz aşık olduğumuzda ve sevdiğimizde sevgilimizle olan her anımız muhteşem bir kahvaltı sabahı gibi, kahvaltı tabağı gibidir.
Ama bazen 5 saat, bazen 5 ay, bazen 5 yıl neyse sonunda o klozete dönüşüyor. Biz kafamızı klozetin içine sokup ben sabah bunu mu yedim diyor muyuz? Demiyoruz. Geçmişte hepimiz ilişkiler yaşadık, aşklar yaşadık, sevdik, sevildik. Çok güzel şeylerdi. Belki o zamanlar çok heyecanlı şeylerdi. Ama bugün hepsi bok oldu arkadaşlar. Bugün hepsi klozette. Geçmişe dair ne varsa hepsi klozette. Bizim illa işte geçmişte yediğim boktu dememize gerek yok. O geçmişte muhteşem bir kahvaltıydı. O zaman öyleydi. Ama bugün artık klozette. Bizim ne yapmamız lazım? Sifonu çekip geçmemiz lazım. Bitti. Sifonu çekeceğiz ve geçecek. Bitti. Aşk acısı çekmek ahmaklıktır. Hiç akıl kârı değil. Ya harikaydı, güzel o ilişki harika bir kahvaltı gibiydi ama 5 saat sonra, 5 yıl sonra neyse bitti. Sifonu çektik ve gitti. Kafasını hala sifonun içine sokup üstünü başını kirleten insanlar var eski ilişkileri yüzünden. Bu işin bir boyutu. İkinci boyutu şu. Doydu, karnımız tok. Klozete gitmeden, karnımızı boşaltmadan yenisini yiyemiyoruz değil mi? İşte aşkta da sevgide de bu böyle. Birilerini seviyorken hala karnımızda, içimizde o varken, hala içimizde o varken üstüne yeni bir aşk, yeni bir sevgi başlattığımızda kesinlikle bizi rahatsız edecek. Yani kısacası yeniden yemek için sıçmak gerekirse, yeniden sevmek için de eskisini sıçmak gerekir. Eskisini klozete atmak gerekir. Sifonu çekmek gerekir. Bir diğer pencereden. Birisi evinize misafirliğe gelse ve dese ki lavaboyu kullanabilir miyim? Kesinlikle ama bütün toplumumuz aynı şöyle yapar. Bir dakika der, geçer, klozeti, tuvaleti, neyse su döker, temizler, pırıl pırıl yapar. Hatta birçok insan eve misafir gelecek diye haber aldığında misafir gelmeden önce girer, klozetini temizler, lavabosunu temizler, pırıl pırıl yapar. Bunun için yapar. Hı? Bunu şundan dolayı yaparız. Gelen misafir bizim pisliğimizi görmesin diye. Bakın, en fazla 1-2 saat evimizde kalacak olan bir misafire bu ihtimamı ve bu dikkati gösteriyorsak, ha? Peki ömür boyu bizde kalacak olan kişiye karşı nasıl dikkatli olmamız lazım?
Bir ilişki bitti ve yeni bir ilişki başladı. O yeni başlayan ilişki başladığı anda bizim yapmamız gereken en önemli şey lavabomuzu ve tuvaletimizi ve klozetimizi tertemiz yapmak ve sifonu çekmektir. Niçin? Yeni gelen kişi bizim eski boklarımızı görmesin diye. Görse ne olur? Ama adı üstünde ya misafiriniz bokunuzu görse ne olacak ki? 2 saat sizde oturup gidecek. Ve diyecek ki ne kadar pisti, tuvaleti pis kokuyordu. Ha, öyle diyecek en fazla. Ama senin hayatına yeni giren kişi, senin sifonu çekmeyi unuttuğun pislikleri gördüğünde, her gün seninle yaşadığı sürece, yüzüne gözüne baktığı sürece kesinlikle bokları hatırlayacak, aklına gelecek. Çünkü boktur, adı üstünde bok pistir ve aklına gelecek. Onun için bir ilişkimiz bittiğinde, yeni bir ilişki başlar başlamaz, hatta başlamadan önce kesinlikle bir sifon çekmeliyiz. Her şeyimize, sosyal medya hesabımıza, telefonumuza, gönlümüze, kalbimize, evimize, üstümüze, başımıza neyse kesinlikle bir sifon çekip temizlememiz lazım ki yeni gelen kişinin canı sıkılmasın, ruhu sıkılmasın. Amenna, herkes geçmişte bir şeyler yaşamıştır ki zaten yani eğer şu anda yeni nesil yaşları 20-25, 40 tane ilişki yaşamışlar. Önemli, yaşıyorlar artık yani normale dönmüş günümüzde. Amenna, bu normali ben normal kabul etmiyorum ama şu anda toplum artık bu hale gelmiş. Ama sifon çekme olayını yaptığımızda sonradan hayatımıza girecek ve belki hayatımızda yıllardır istediğimiz, aradığımız ve beklediğimiz kişidir. Onun midesini bulandırmamak için kesinlikle sifonu çekmek lazım. Sifonu çekmediğinizde tuvaletiniz kokar, siz kokarsınız, o kokar ve ortalıkta hep pis koku dolaşmış olur ve bunu temizlemek için oda parfümü sıkmak bile kâr etmiyor. Gerçekten uzun zaman alıyor temizlemek. Bir başka klozet olayına şöyle bakarsak, karşımıza her çıkanın bu da mı ağzımıza sıçacak diye götüne bakmaktan gözüne bakamıyoruz diyorum ben. Bu sözü şöyle şerh etmek, şöyle yorumlamak lazım. Evet, hepimiz geçmişte yanlış ilişkiler yaşamışızdır ya da yanlış insanlara denk gelmişizdir. Ama yeni karşımıza çıkanlara her ne kadar korkumuz varsa da bu da mı desek de kesinlikle şans verip hepimiz başlıyoruz bunu, hepimiz yapıyoruz. Ama arzumuz ve temennimiz nedir? Bu yeni gelen kişinin de ağzımıza etmemesidir.
Bu temennimiz inşallah herkesin bu temennisi gerçekleşir. Ama bunun yolu kesinlikle ben kahvaltı ve klozet denklemine bağlıyorum. Herkesin geçmişi var. Ama klozetiniz temizse sıkıntı yok. Daha önce yaptınız. Ya herkes yemek yiyor ve tuvalete gidiyor. Tuvalete gittiği için suçlanan kimseyi gördünüz mü? Hayır. Ama tuvalete gidip de sifonu çekmeyen herkesi suçlarız. Kızarız ya, hepimiz kızarız değil mi? Tuvalete gitti. Niye sifonu çekmedin oğlum deriz yani. Çocuklar bazen tuvalete giderler, kızarız. Oğlum sifonu çek deriz. İşte sifonun çekileceği en önemli nokta bizim geçmişteki ilişkilerimiz. Biz hepsine iyiydi, güzeldi, hoştu demeyeceğiz. O zaman öyleydi. Ama şimdi hepsine bok gözüyle bakacağız, sifonu çekeceğiz ve gideceğiz. Zamanında, doğru zamanda sifonu çekersek kesinlikle o lağımlara karışır, kaybolur, gider. Hiçbir misafir ya da hayatımıza ya da evimize gelen kişi asla bizim pisliklerimizi görmemesi lazım, görmemiş olur. Konu aslında bu kadar. Hiç de uzatmaya gerek yok. Ama ben bu konuyu kimlere anlatıyorum en çok? Yıllardır anlatıyorum. En çok aşk acısı çekenler için anlatıyorum. Aşk acısı çekmek ahmaklıktır. Psikolojik bir problemdir. Çözülebilir mi? Kesinlikle çözülebilir. Ve ben şu anda bu konuyu her kime, aşk acısı çeken her kime anlattıysam kesinlikle ikna olmuştur. Geçmişteki ilişkilere nasıl davranacağımızı klozet ve sifon meselesiyle anlattığımda kesinlikle ikna edici olmuştur. Her zaman söylerim. Ben etkileyici bir adamım. Sözümü esirgemem. Söylemem gereken sözü söylerim. Bazen diyorlar ki Hikmet Başkan dedi ki bok. Ya Hikmet Başkan bunu nasıl anlasın sana? Hakikaten bir düşün. Böyle bir konu sifon, bok ve klozetten başka bir örnekle anlatılabilir mi? İmkansız. Çok düşündüm. Tamam ben şairim. Kelime dağarcığım çok geniş ama ben aşk acısını ya da geçmiş ilişkileri anlatmak ya da ikna edici bir şekilde izah etmek için klozet, sifon ve bok üçleminden başka bir yol bulamadım yani. Tek yolu bu arkadaşlar. Hayat her zaman devam ediyor. Ama bizim kafamız, beynimiz klozette mi kalsın istersin, kahvaltı sabahında, kahvaltı tabağında mı? O zaman geçmişe dair biz hep güzel şeyleri hatırlamalıyız. Hatırlamamıza gerek yok. İlla hatırlayacaksak güzel şeyleri hatırlayalım, güzel şeyleri yad edelim. Kötüleri değil, acıları değil, pislikleri değil. Hele hayatımızda hepimizin hayatına giren o kadar pislikler var ki bazen adlarını bile anmıyoruz, anmak istemiyoruz, hatta bahsedilmesini istemiyoruz ama sifonu çekmediğimizden dolayı çevremizdeki herkes bunları öğreniyor ve sürekli onları gördükçe hatırlıyoruz ya da onlar bizim yüzümüze vuruyor. Suçlu kim? Sifonu çekmeyen.
Hayatın şu anda sıkıntılı, pis mi kokuyor? Suçlu kim? Sensin. Sifonu çekmedin. Konu bu kadar. Hiç uzatmama gerek yok. 5 dakikada geçmiş aşklara davranış şeklimizi, aşk acısına davranış şeklimizi çözdük ve hallettik. Kesinlikle hallettik. Şu anda dinleyen arkadaşlar cevap verebilecek olan varsa bilmiyorum ama gayet ikna edici olduğuna düşünüyorum. Çok kısa ve özdü. İbn Sina her zaman söyler. Ben inni cema'tu tıbben fil beyteyn. Tıp ilmini iki kelimede topladım diyor. Bir, konuştuğun zaman az konuş. Çünkü sözün güzelliği kısalığındadır. İki, yediğin zaman az ye. Çünkü şifa hazımdadır. Bunu sevgiye de taşıyabiliriz. Sevdiğin zaman az sev. Çünkü o sevgiyi hazmetmen gerekiyor. Çok kişiyi sevdiğimizde hiçbiri hazmedilmiyor. Birisi bizi kabız ediyor, birisi midemize oturuyor, birisi kursağımıza oturuyor. Piyasada kursağına oturan sevgililer, midesine oturan sevgiler, bağırsağına kitlemiş, kabızlaştırmış sevgiler var. Birçok insan yanlış kişiyi sevdiğinden dolayı kabız olmuştur ve uzun zaman hiç kimseyi sevemiyordur. Karşısına gelen herkese işte onu söylüyorum. Bu da mı ağzımıza sıçacak diye karşımıza her gelen kişinin götüne bakmaktan gözüne bakamıyoruz dediğim şey, geçmişte yanlış kişileri sevdiğimizden dolayı doğru kişilere karşı takındığımız tavır maalesef böyle oluyor. Vesselam. Konu anlaşıldı. Anlamadım diyenler yayınlayacağım zaten videoyu. Dönüp dönüp yeniden izleyebilirler arkadaşlar. Bu konuda aşk acısı konusunda, bilinçaltı temizliği konusunda, klozet desteği konusunda benden danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Bana ulaşmak kolay. hikmetaslan.com bütün sosyal medya linklerim ve WhatsApp numaram ve telefon numaram orada var. Benim misyonum insanların daha sağlıklı ve daha mutlu olmalarını sağlamak. Sadece zayıflama ve kilo ile alakalı değil bu. Birçok danışmanlık yaptığım müşterim var. Birçok genç insan var. Hepsinin aşk acısı var. Hepsinin eski sevgili problemi var. Ve ben onları zayıflatırken bu mevzuları da onlara işleyerek birçok kişiye faydalı oldum. İnanılmaz aydınlatıcı oldu. Mesele sadece kilo değil. Çünkü biz sadece bedenden ibaret değiliz. Bizim beynimiz var. Beyinden de ibaretiz. Fikirden de ibaretiz. Ruhtan da ibaretiz. Kalpten de ibaretiz. Yürekten de ibaretiz. Doğal olarak ben kendimi danışman olarak tanımlarken bütün bu saydığım yönlerimize hitap etmek için yıllarca gerekli eğitimleri aldım, gerekli deneyimleri yaptım, gerekli araştırmaları yaptım ve insanlar da bunları deneye, deneye, deneye en son vurucu ve can alıcı sözcükleri buldum. Varsa aşk acın videomu yeniden dinle ya da beni ara. Var mı geçmişle alakalı problemin temizleyemiyorsun? Beni ara, 5 dakikada hallederiz. Var mı bilinçaltında kirliliğin, kimseyi sevemiyorsun? Beni ara, çözeriz. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar.